Kalpte yeni damarların oluşumunu temin etmek. Ölen, azalan kalp krizi demek, kalp hücrelerinin bir bölümünün ölmesi demektir. Bu kalp hücrelerin yeniden oluşumunu temin etmekle etkisi olan bitkiler de var. Yani diyorum ya Cavit Bey, kalp damar sağlığı ile ilgili o kadar çok yönlü ve farklı mekanizmalarla şifalı bitkilerin etkileri var ki bunları sabaha kadar konuşabiliriz. Bunlar tabii çok fazla, biz bunları biraz da böyle teknikte anlatıyoruz. Yani bu işle biraz ilgilenen insanlar da olayın fark etsinler diye. Ama insanımızı ilgilendiren şey ne? İnsanımızı ilgilendirecek olan şey şu. İşte Enver Demirel iki bin iki yılında kalp krizi geçirdi. Bir sürü damarları tıkalıydı. Bypass oldu. iki bin on birde bütün ilaçlarını kullanmasına rağmen tekrar tüm damarları tıkandı.
Evet hocam.
Yapacak bir şey yok denilen Enver Demirel'li, işte şu anda tahlili elimde olan bir sürü damarları tıkalı olduğunu gösteren iki bin on bir yılındaki tahlili, bugün bu insan sağlam. Az önce V T R'sini seyrettiğimiz insan neydi? doksan sekiz, yüzde doksan sekiz damar tıkanıklığı vardı. Mehmet Emin Din. Bugün bu insan yürüyor, koşuyor, pazar çantalarıyla alışverişine gidiyor, apartmana çıkıyor ve tahlilleri de onun damar tıkanıklığına elveda dedi.
Hocam aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Bizim demek istediğimiz şey, insanların, insanımızın bilmesi gereken şey bu.
Sonuç ortada. Evet.